Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayberk. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta köylülerle saçma eşyalarla çok güçlü eşyaları takaslayabiliyoruz. Daha fazla bu tarz videoların devamı için de aşağıdan videoyu beğenip güzel de bir yorum yapmayı unutmayın. Kanalı da beğenirseniz, abone olursanız gerçekten çok sevinirim. O zaman hadi videomuza. Arkadaşlar burada birkaç tane köylü saklı ve bu köylülerin içinde videonun başında da gördüğünüz gibi çok güzel itemler var ve biz Bilberk'le bu köylüleri arayacağız. Bu arada yanımda Bilberk var. Hoş geldin Bilberk.
Hoş buldum.
Arkadaşlar biz bu köyleri arayacağız ve onlarla takas yapıp oyunu bitirmeye çalışacağız. Hemen şimdi başlayalım. Gel köylüleri bir aramakla başlayalım. Köylüler nerede acaba?
Hadi bakalım.
Köylüler arkadaşlar biz spawn olduğumuza geliyor ama direkt dağılıyorlar falan.
Şöyle.
Nerede olduğunu gerçekten bilmiyoruz. Arayıp bakacağız artık. Nerede olduğunu umarım bulabiliriz. Ben şu tarafa doğru gidiyorum. Sen de mi geliyorsun? Okey. Aa bak gözüküyor arkadaşlar, böyle köylüler gözüküyor.
Hop.
İki tanesi gözüktü bile. Bir tane daha mı gördüm? Yok. Bakalım bu ne köylüsüymüş.
Ben diğerine gidiyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada mesela bir cama bir tane netherite set parçası veriyor veya tahta iteme gördüğünüz gibi netherite itemler falan veriyor. Bu şekilde köylerimizde çok güzel itemler var ve oyunu bence bitirebiliriz diye düşünüyorum. Hatta o köylüde de ne var bir göstereyim istersen.
Çubuğa bir yay, bir tane de ok veriyor işte istek.
Aynen. O zaman hemen gel bunlarla takası yapalım. Şundan bir ok falan alalım. Aa bir tane daha köylü gördüm.
Ben
Köylü gördüm bir tane daha. Bakayım bunda ne varmış. Arkadaşlar bunda da bir sanda içinde totem dolu, ölümsüzlük totemi dolu şalkır kutusu veriyormuş. Bu köylümüz de böyleymiş. Şimdi bir serisinden itemlerimizi toplayalım. Siz de zaten göreceksiniz. Sonra oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Bu arada çok serisinden de kanalıma abone olmayı unut. Bu kanalın ilk videosu. Umarım videomu beğenirsiniz. Yeni videoların devamı için de arkadaşlar güzel de bir like atarsanız, yorum da yaparsanız kendimi geliştirmem için çok sevinirim. Ben şundan bir yay falan alayım. Sen yay aldın mı bu arada?
aldım.
Okey, ben de alayım. Aa, daha da takas yapamıyormuşum. Bir stack ok. Neyse sonra yaparız artık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yayın adı Sniper ve içinde hani güç var. Güç 255 yani umarım ejderhaya tek atarız yani. Yumruk 2, alev, sonsuzluk her şey var yani. 64 tane ok fazla bile ama yani aldık, sıkıntı yok. Zaten zenginiz. Bu köylüler OP itemler veriyor bize. Videonun da konusu bu zaten. Bu köylümüzde ne vardı abi? Set mi vardı? Cam lazım değil mi bize? Kum lazım.
Evet. Ben netherite şey itemleri yaptım. Taş kazacağım, hemen ocak halledeceğim. Arkadaşlar az önce bir inek kestim. 3 stek et çıktı. <laughs>
Çok iyi. Aa köy de varmış. Köye gidelim mi? Köye gidelim mi?
Önce bir seti halledelim bence, ondan sonra gidelim.
Sana bir şey söyleyeyim. Ben hala ne kazma ne kılıç hiçbir şey almadım. Onları bir almam lazım. Zaten tahta itemlerle alabiliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar çok iyi değil mi? Bir tane tahta kazmaya birazdan netherite kazma alacağım. Ya böyle bir şey olsun oyunda muhtemelen herkes isterdi ve şu an onu gerçekleştireceğiz.
Yani herkesin yaşamadığını biz yaşıyoruz kardeş, bu hayatı biz yaşıyoruz.
Tabii.
Bir tane tahta kazmamızı yaptık. Kılıcımızı da yaptık. Bir tane de baltamızı yaptık. Hemen şöyle bir takaslayalım. Ya görüyorsunuz tahta kılıcı abi God Sword alıyorum ve özelliklerini de sağda görüyorsunuz. Yok artık ya. Baltamı da aldım, kazmamı da aldım. Sen ne kadar fırın yaptın ya böyle? Koyayım ben de kum.
Ben ne yapacaktım?
Kumları koyacaktım.
Evet. Doğru doğru. Unuttum ben, kafa uçtu.
Yeter herhalde bize bu kadarı değil mi?
Tamam. Yeterli ya. Burada işimiz kalmasın. Bu köyle işimiz kalmadı mesela. Bitti.
Oha, kalıntılarla sar beni. Ben de. Bot aldım. Pantolon aldım. Chest plate aldım. Bir de kask aldım. İşte bu. Ben de aldım.
Bir dakika, diğer köyler bakmayacak mıydık? Biz niye direkt köye gidiyoruz?
Onlara da bakarız. Şu ana kadar bunları bulduk ya. Bir köye bakalım açlık açısından diyorum.
Tamam şöyle yapayım.
Öyle de bakabiliriz tabii, doğru.
İşaret bırakayım şöyle de bu tarafa doğru gideceğiz. Köylüler buraya toplanmış en son.
İstersen gel köylüleri arayalım. Onu sonra hallederiz. Gel tamam. Arkadaşlar köylüler biz oyuna başladığımızda şurada başladık. Buralara dağılmış olması gerekiyor. Tabii nerede bilmiyoruz. Zırh yapıcı köylüyü bulduk. Yaycı köylüyü de bulduk. Ok yay satanı. Başka şeyler satanlar da var bu arada. İnek var burada.
Abi bir tane daha gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Gel.
Oha. Oha. <laughs> İneğe bir tane vurdum, sen zaten söyledin. Oha.
Açlık sıkıntımız yok ama pişmiyor o sıkıntı.
Evet. Keşke pişse.
Aa, elitra veriyor.
Elitra mı? Çok iyi. Aa, kağıt. Bize.
Kamış lazım.
Aa, kamış şurada şurada.
Ha, kamış gördüm. Burada şey var. Batık var. Ben batığa gidiyorum. Sen onu al.
Tamam.
Belki içinden kağıt çıkıyor herhalde bunların içinden bazen. Belki çıkar.
Ve kamışları da aldım.
Ha, kamış var burada da.
Tamam, onlar da sana yeter.
Gördüm.
Bence gayet yeterli ya.
Ama fişek alamam işte, o sıkıntı.
Okey. İkimize de yetecek kadar var bende.
Okey. Aa! Elmas buldum lan.
Çok iyi.
Ama elmas ne yapacağız? Nedir setimiz var.
Aynen, <laughs> elması ne yapacağız bu arada gerçekten?
<laughs>
Bir yerde yarar işimize herhalde.
Bir saniye üşen kamış var.
Bir yerde yarar.
Tahtam yok ya. Bu kadar mı fakirim ben?
Ya bir şey diyeceğim. Ben sanırım bir tık abarttım. Bir tane kağıt yaparsan elitra al. Al bak, ben sana attım fişek. İki stek.
Allah'ım.
Sanırım bir tık fazla abarttım.
Dolandırıldık. Bir tık mı? Maşallah.
Yani bayağı fazla.
Evet, maşallah.
İşte bu, uçuyoruz artık, çok iyi. Başka köylü var mı ya?
Bir saniye ben de halledeyim.
Başka köylü var mı?
Bir tane daha olması lazım diye biliyorum.
Evet, bir tane daha olması lazım ama bulamıyoruz.
Ama bazen buglanıyor köylüler. Yanındaki şey parlama olmayabiliyor. Onu da bildireyim de. Bulması biraz zor olabilir son köylüyü.
Arkadaşlar son köylünün de bize end gözü vermesi gerekiyor ki.
Buldum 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 buldum.
Buldun mu?
Evet.
Neredesin acaba? Bu neymiş?
Sahildeyim.
Sahil.
Kumlu bir yerdeyim.
Speedrun Trader diyor.
Aa tamam, okey. Geldim.
Ya bende bir sürü deri var. Hallettik onu da.
Ne veriyor bu bize?
Al al. Ender gözü, Ender incisi her şey veriyor.
Oha. Çok iyi. End gözü lazım zaten. Bir tane end incisi de alalım. Ender incisi de alalım lazım. Işınlanırız abi. Bir şey diyeceğim. Elma lazım bize. Gel. Elma avı.
Elma. Sen elma al dur, ben de şu trade'imi halledeyim. Aa, tahtaya elmas bloğu veriyor. Ben elmas bloğuyla yol yapacağım.
Ulan sen de ne zengin adamsın ha.
Abi,
Oo, ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
arkadaşlar bunu gerçek hayatta yapamazsınız ha.
Bir şey diyeceğim. Ben alamıyorum.
Ne?
Sen aldığın için daha bana vermiyor.
Nasıl?
Ya ben de zengin olmak istiyorum, sağ ol.
Al al.
Oha sen kaç stack aldın be?
4.
Vay arkadaş.
Daha fazla olsa alacaktım da satmadım. <laughs> Totem diyor, totem diyor bakayım. Aa, sandık yap, sandık yap, sandık yap.
Sandık yapayım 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 yapayım.
Diyor ki ölümü totemi veriyor diyor.
Çok iyi.
Bir stek, bir sürü.
Tamam. İki tane yaptım. Aslında bize bir tanesi bile yeter. Nerede o totemci? Burada mı?
Şu.
Tamam. Gel bakayım, kaçma buraya. Abi koşamıyorum ben artık ya. Al.
Acıktın mı yemek?
Acıktım. Yani bunlar var ama saman balyası alırız ya zaten.
Ha. Abi bu sette ölürsek yani kafamıza tüküreyim ben ya.
Gerçekten bu sette ölmememiz lazım. Ölürsek gerçekten çok büyük sıkıntı.
Kanka maşallah yani Türkiye'deki şu et attığın et Türkiye'nin tüm açlığını bitirir lan oha.
Türkiye'yi bırak, Afrika'nın <laughs> açlığını bitirir şuradaki etler.
Oğlum tamam şimdi nereye gideceğiz? Şeye mi gidelim?
Elma lazım. Elma düşürmeye çalışalım.
Elma.
Elma düşmüyor ya. Gel istersen ağaçları, aynen ağaçları kıralım.
Ağaçları kıralım.
Düşer zaten.
Zaten bir tane ananı ne oldu lan?
Oha! Yan oha!
Korktum. Korktum.
Oh, sen ne yaptın lan bana?
Korktum.
Arkadaşlar totem olmasa bu cani beni öldürüyordu.
Kanka yukarı bakıyordum ben.
Oh,
Ne alaka?
bir şey söyleyeyim mi? Totemi de yok ettin. Yarım kalbim kaldı. Bak o kadar söylüyorum sana. Aa, elma, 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 elma.
Kanka kanka dikenler var herhalde bizde.
İki tane elma.
Kanka dikenler 255 var ondan.
Ha, ben vurdum demek ki.
Bana vurdun.
Arkadaşlar zınk. Oha! <laughs> Çok iyi bu arada. İstersen envanterine falan tüm her şeyini toparlan.
Ya,
Artık arkadaşlar bir Ender ejderhasını keselim ya.
aga sana bir elle vurayım ne olacak? Oha yarım kalp.
O ciddi misin? <laughs> Gel gel.
Sen de mi istiyorsun? Tamam gap ye bir tane gap ye elinle vur sadece ama.
Yedim yedim.
Elle vur sadece.
Hayır, böyle vuracağım. Bir kalbim <laughs> kaldı. Ama totemim gitmedi. Teşekkür ederim totemimi yediğin için. Şimdi arkadaşlar bence gayet iyi kasıldığımızı düşünüyorum.
Ender mi olacak?
Bilberk baksana ya, şu şekle şemale bakar mısın? Full netherite setiz be.
Creeper var arkanda.
Creeper.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Sence Creeper beni patlattığı için mi öldü yoksa patladığı için mi öldü? Hadi bakayım.
Ya felsefe yapma bana, kafam yorgun şu an ya.
<laughs> Tamam gel arayalım artık. Hatta şunlarla bir kapışalım mı? Kılıcın gücünü bir görelim ya.
Bak, bende patlama koruması mı var?
Tek atıyor kılıç, çok güzel. Şuraya bakar mısınız? Gel uyuyalım ya.
Ben
Tamam, bu eve geldim ben. Uyuyorum. Kardeşim kalkar mısın? Burası benim yatağım. Hadi gel gidelim o zaman.
canım
Nerede? Şu tarafı gösteriyor. Aynen öyle gidelim ya biraz. Şu tarafa doğru bir gidelim. Zenginiz bakıyorum la. <laughs> Tamam ben takip ediyorum, at sen. Geliyorum arkandan.
buldum buldum.
Buldun mu? Dur geleyim ben de. Aa, gelmişim zaten sağa.
Elmas as.
Ne yapıyorsun?
İyi elmas bloğu koyup seni şey yapacaktım.
Ben de şöyle bir atayım. Nereye gidiyor?
Aşağı gideceksin.
Gidelim. Ya zaten her şey var bizde abi şöyle. Pa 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 pa. Taş devri.
Taş devri. Yeni mi yeşil taş?
Evet. Taş devrini yeni yaşıyoruz.
Ana.
Oha oha. Kanka ben hızımı alamadım ya.
Neredesin? Bir dakika.
Ya niye öyle arıyorsun ki? Şöyle bak. Şöyle ara işte ya. Gel böyle ara.
Yukarı gidiyor oğlum burada. Yukarı gidiş var gel.
Yukarı gidiş mi? Gidelim yukarı.
Allah.
Portal nerede? <laughs> Abi o kadar kazma yaptık yani böyle kullanacaksın tabii ki. Her yeri kır. Geldik mi? İşte bu.
Bas.
Hadi portalı kur, sen kur, sen kur. Ve gel bak bunu yiyip gidelim. 3, 2, 1. Hadi bakalım ende geldik. Şimdi arkadaşlar burada deneysel biraz davranacağız.
Hadi bakalım.
Biz kılıcın ejderhaya tek atacağını düşünüyoruz ki muhtemelen öyle olacak. O yüzden bir oklayalım diyoruz. Hatta ilk oku atayım mı Bilberk, hazır mısın?
Sıfır charged dibinde at.
Tamam. Bunlar niye? Ya boş ver oğlum, sana vursunlar.
Kanka bana vurdukları diyorlar.
Ne olacak ki, zaten onlar ölecek.
Ben saldırmadım zaten hiç.
Aa ejderha atıyorum, hazır mısın?
Full charged atıyorsun ama şu an.
Olsun ya, böyle atalım, ne olacak?
Sen biliyorsun. Bir vurabilsen.
Harbi vurabilsem.
<laughs>
Vurdum. Aa aynen tek yemedi. Tamam güzel, gel oklayalım beraber.
Tamam canı yenilensin. Canı yenilensin.
Bir de kılıçla vuralım mı?
Tamam direkt vur. Bak uçuyorum ben yanına.
Gelsin bakalım.
Bak sıfır charge'ı duracağım. Oy sıfır charge'ı duruş bak.
Oha! Dur lan ben de gidiyorum. Zınk! Aa öldü.
Öldürdün. Deney yapamadık.
<laughs> Deni yapamadık gerçekten. Niye bu kadar hızlı öldü? Aa. Bu kadar mı? Bitti mi? Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar için de videoyu beğenip aşağıya da güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız çok güzel olur. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.